Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cezalı bilgi yarışı oynayacağız. Yine sen <laughs> yine yaramazlık. <clears throat> Evet, bugün ilginç sorularla karşınızdayız.
Yeter
Bilen bilmeyenin kafasına suyu döker. Büyük ceza en sonunda buzlu su, karlı su olacak. Karşımızda tekli tekli sular.
Dondum.
Bir şey olmaz. Hadi. Söylemek istediğim bir şey var mı? Değerli kardeşim. Değerli minno kardeşim.
Canını, canını okuyacağım.
<laughs> İyi olan kazansın hadi.
Yumurta olan kazansın.
<laughs> Sen gidince kadın kıyafeti giy. Bunun da linkini buraya bırakırım, izlersiniz. Bekle gözlüğümü çıkarayım. Çantasını getirmiştim. Ana. Ben bunun şeyini getirmişim. Şunu hemen kamera arkasına teslim edelim.
Two hours later.
Canını okuyacağım. Sen öyle oynayacaksın. Üstünü çıkarmayacaksın.
Şimdi aslan.
Şöyle de yapayım. Şöyle de yapayım. Bekle bunu da çıkarayım. Şöyle hemen kamera arkasına teslim edelim.
Ah, kamera bu.
Hadi gel. Gözlerim ağrıdı.
Hapşıracak.
Haydi hadi göreyim canını hadi. Evet, soruları alalım hadi Allah bismillah. Hadi ilk soruyu alarak başlıyoruz.
Durdu akarisi.
<laughs> Zaten adam olmazdı senden. Hadi hadi zü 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 zü. Çabuk. Hadi şovu bırak. Evet, ilk soruyu alalım, biraz sesli gelsin. Malum mikrofonumuz yok.
Bir insan bir insanın ortalama kalp atışı ömrü boyunca kaç kez olur?
Taş kağıt makas kim önce başlayacaksa.
Bekle. Heh, gel.
Tekrar alalım soruyu.
Bir insanın ortalama kalp atışı ömrü boyunca kaç kez olur?
Bir dakika bekle. on saniyede kaç tane?
Altı beş üç beş sekiz dokuz yedi dokuz üç iki üç sekiz dört altı iki altı.
beş saniyede beş kere attı. Ömür ben kaç yaşındayım? on beş. on beş. Of boş ver atıyorum.
Kaç olur? iki bin.
Çık.
Ee, beş bin.
Çık.
Milyar. bir milyar.
Çık.
Oha.
beş milyar.
<laughs>
İn.
İki buçuk milyar.
Bir tık. Çık.
üç milyar.
Doğru.
Tortore tortore.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Doğru doğru doğru.
Evet, ikinci soruyu alalım.
Gelsin.
Dünyanın güneş etrafındaki hızı nedir?
Dünyanın güneş etrafındaki hızı.
Bir saat.
Sen bildin, sıra bende.
Aa.
<laughs> Bir, bir saat. <laughs> Kilometre hız mı?
Çık. Kilometre bölü saat olacak.
Kilometre bölü hız. Kilometre bölü saat.
Hı.
Hmm, üç yüz altmış saat.
Yok, in.
iki yüz saat.
İn.
yüz yetmiş.
İn.
yüz saat.
İn.
Değil ben sen.
doksan.
İn.
elli saat.
İn.
yirmi saat.
Çık.
otuz saat.
Doğru.
Ya. Koku. Nenemin iksirleri.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok, götüme bakacak.
Hapşu. Bu çok zevkli bir şeydir. Çok zevkli vallahi.
Evet, soruyu alalım hadi. Bak o kadar soğuk ki buhar çıkıyor kafamda.
Bir insan ömrü boyunca ne kadar yemek yer?
Oha.
Beş. Beş.
<laughs> Nasıl fikir yürüteceğimizi bilmez ki.
Beş ton.
Çık.
<laughs> yüz ton.
İn.
<laughs> Vallahi.
Elli ton.
İn.
kırk.
İn.
Yirmi.
Çık.
otuz.
Çık.
<laughs>
Otuz beş ton.
Doğru.
Vallahi ben bilmiyordum. Aha bu nimet.
Sen, sen gelmeden sorulara bakmışsın.
Bu nimet, aha bu nimet ben bilmedim. <laughs> Ah, biliyor muydum? Bilmiyordum.
İçime girdi bahamapası.
İftira atarsın ha?
Var mı? Hadi soru.
Bir insan ömrü boyunca kaç kez göz kırpar?
Ne?
Bir milyon kere.
Çık.
Oha. <laughs> Onu kabul etmiyorum.
<laughs>
Çık.
Ne, ne dedi?
Bir insan ömrü boyunca kaç...
Onu biliyorum, bu ne dedi?
Bir milyon dedim ben.
Sen ne dedin?
Çık dedim.
Çık dedi.
iki milyon.
Çık.
Üç milyon.
Bayağı çık.
altmış milyon.
Çık.
Bir milyar.
İn.
yedi yüz milyar.
İn.
<laughs> Çıktı bu indi.
Milyar mı? İn. Milyar değil.
Milyar değil. Ne? yetmiş milyon.
Çık.
yedi yüz milyon.
İn.
Ha, Kurtlar Vadisi proje satın alma şeyine döndü burası.
Bir yanlış yok. Al. Bir milyar.
Ben buz tuttum bak bu arada <laughs> yüzünden. seksen, doksan milyon.
Çık.
yüz milyon.
Çık.
yüz yirmi milyon.
Çık.
iki yüz milyon.
Çık.
Allah yeter ha.
iki yüz yetmiş milyon.
Çık.
beş yüz milyon.
İn.
dört yüz.
Doğru.
<laughs> Yok kaç.
Seninkinden dökeceğim. Sen bunun içine buz koymuştun.
Yok.
Gel şimdi buraya.
Ne diyorsun? İftira atıyor, iftira.
Ee, yok görmedim seni.
Bir tane, bir tane.
Tamam bir tane bu sana. Bunu ver.
Bu ceketimiz.
Tamam yanaş.
Oh!
Öyle de böyle atılır.
Dur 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 dur.
<laughs>
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like. <laughs> Faruk yap, Faruk yap.
Sor gelsin. Ne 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 ne.
Like atmayı unutmayın.
Ha.
Hadi gelsin soru.
Bir tavuk ömrü boyunca kaç yumurta yapar?
Ne bileyim usta.
Ömrü boyunca mı? Bir tavuk kaç yıl yaşar?
Evet.
Bir. Bizimki beş yıldır yaşıyor.
Hadi sağ ben bildim.
Aa, aa, üç yüz altmış beş yumurta.
Çık.
altı yüz.
Çık.
bin beş yüz yumurta.
Doğru.
O <laughs> ne alaka?
Çökerken sahile, çökerken sahile, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi simsinir bir.
Çöker çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. Gece.
<laughs> Donuma kadar gitti. <laughs> Bak sırtını da göster. Donuma. Çakallık yapma lan.
Ya.
Evet soru gelsin.
Dünyada kaç tane kaybolmuş çorap vardır?
Oha!
Ne alaka kardeşim bunu bizimle?
Bizim evde yüz tane var. Kesin yüzden fazladır. yüz tanesi kaybolmuş bizim evde. bin
Kara delik.
Çık.
beş yüz bin.
Çık.
iki yüz milyon.
Çık.
üç yüz milyon.
Çık.
Mil.
bir milyar.
Doğru.
<laughs> Kameramanla sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Durdum.
Kesinlikle güvenlikle hiçbir alaka e, hiçbir alakamız yok.
Bilerek pet bardakları seçtik ki cam bardaklar elimizden kayıp yüzümüze sıçramasın diye.
Evet.
Güvenlik dedi de oradan aklıma geldi. Bu kadar da ince düşünceliyiz. <laughs> Ay. Ay.
<clears throat> Söyle gelsin.
<laughs> Benim dört tanedir o hala
Resmen götüm dondu bilir.
dolduruyor da.
Dünyada kaç kişi aynı anda hapşırır?
iki milyon.
Yanlış.
E, in çık.
E ineyim mi çıkayım? <laughs> Hadi.
Kaç dedi?
iki milyon.
İn.
bir milyon.
İn.
beş yüz bin.
İn.
iki yüz elli bin.
İn.
yüz. yüz kişi.
Hayır, çık.
yüz bin kişi.
İn.
Aha.
elli bin kişi.
İn.
otuz bin kişi.
İn.
yirmi bin kişi.
İn.
on bin kişi.
İn.
Abi beş bin kişi.
Doğru.
Seni kutluyorum evladım. Sana ceza veriyorum. Bu kadar yüzsüz ol. İnsan bir kere tek bir kere vallahi sanki benim üstüme bir kova dökmüşler. Onun üstünden ben kutum etti.
<laughs> Devam. Devam mı?
Evet. Hayır bitti. Bitti. Yok. Yapma. Ama.
Ben madem cezamı çekeceğim bari adam akıllı cezamı çekeyim. Hadi gel.
Gel buraya sen. Seni kusur. O dur. İlk başta sana tatlıları ikram ediyoruz. Sonra al sana bunlar da kadayıf. Bekle bekle havlu getir havlu.
Hadi videoyu kapat, videoyu kapat.
Oo. Oh.
Yeter ben de.
Birazdan size görüşürüz yapacağız.
Bak.
Dortore dortore.
<laughs> Yeter hadi gel. Gel yeter bu kadar yaramazlık. Gel dondum.
Oo, asgarisim han. Oo.
<laughs> Değerli arkadaşlar abone olup <laughs> yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Yorum sonra like. <laughs> Fark etmez yeter ki atın.
Tamam, önce yorum sonra like. Ee, ee, ne bitti işte.
Mikrofon için destek olmak isteyen arkadaşlar varsa yorumlar kısmında belirtirse
Bilgi gönderebiliriz.
aynen oradan ulaşabilirler bize.
Bir lira iki lira demeyin. Başımızın üstüne çıkan. Yapmayın. Şu çocuğa acıyın. Bir aydır yemek yemiyor.
<laughs> Görüşmek üzere.
Yardım edin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.